Karşıyaka Belediye Başkanı ve Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cemil Tugay, Karşıyaka Belediye Başkanı olarak son resmi törenine katıldı. C H P İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Cemil Tugay, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümü nedeniyle Karşıyaka Hükümet Konağı'nda düzenlenen törene katıldı.
Programı arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenk ve
Tugay, Çanakkale Destanı'nın ezilen halklar ve mazlum uluslar için cesaret kaynağı olduğunu ve Cumhuriyet değerlerinden asla vazgeçmeyeceklerini söyledi.
Çok değerli Karşıyakalılar, değerli komşularım, sevgili dostlarım.
Başkan Tugay, çelenk sunum törenin sınırlandırılması nedeniyle sivil toplum örgütleri ve siyasi partilerin ayrı bir tören yapmak zorunda kaldığını hatırlatarak, resmi törenleri iki aşamalı yapmamız çok üzücü.
Bugün muhtemelen burada son resmi törene katıldım Karşıyaka Belediye Başkanı olarak. Bugüne kadar paylaştığımız tüm özel günler için sizlerin de eşlik edişiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Aynı yerde tüm sivil toplum kuruluşları, siyasi parti temsilcileri birlikte törene katılsa ne güzel olur.
Ve son bir kez sitem etmeden geçemeyeceğim. Burada resmi törenleri böyle iki aşamalı yapmam.
Neden bu ayrım, diye sordu. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümü nedeniyle İzmir Karşıyaka Hükümet Konağı'nda tören düzenlendi. Törene Karşıyaka Kaymakamı Özkan Demir, C H P İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Karşıyaka Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, Karşıyaka Cumhuriyet Başsavcısı Ali Rıza San, Garnizon Komutanı Deniz Kıdemli Albay Ertan Engerek, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Karşıyaka Şubesi
programı arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenk ve
Çok değerli Karşıyakalılar, değerli komşularım, sevgili dostlarım.
Başkanı Halil Taşçı, C H P Karşıyaka Belediye Başkan Adayı Yıldız İşçimenler Ünsal ile siyasi parti ilçe yöneticileri, sivil toplum kuruluşları ile gaziler ve şehit yakınları katıldı.
Bugün muhtemelen burada son resmi törene katıldım Karşıyaka Belediye Başkanı olarak. Bugüne kadar paylaştığımız tüm özel günler için, sizlerin de eşlik edişiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve son bir kez sitem etmeden geçemeyeceğim. Burada resmi törenleri böyle iki aşamalı yapmamız, çelenkleri bölerek ikinci bir aşamada tekrar koymamız gerçekten çok üzücü.
Hani ironik olan şey de Sayın AK Parti İlçe Başkanı'nın da bu ikinci bölüme katılması. Halbuki hükümet onlar da bunu değiştirebilirler. Törenlerde tüm sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerin çelenkleri tek bir törende, resmi törende konabilir. Bu hepimiz için gurur olur, onur olur. Böyle olsa ne güzel olur. Niye bu hale geldi bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda düzelir. Bundan yüz dokuz yıl önce Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı, en acımasız ve en eşitlikten uzak savaşı on sekiz Mart Çanakkale Zaferi olarak tarihe yazıldı. Çökmekte olan bir imparatorluğun paylaşılması için son darbeyi vurmaya hazırlananların ezberleri bozuldu, mağrur ve şımarık kibirleri un ufak oldu. Kısaca söylemek gerekirse, emperyalizm denen tek dişi kalmış canavar, dönmeyi düşünmeyenlerin onuru, gururu ve büyük yurtseverliğiyle tanıştı. Bu tanışma emperyalizmin defterine utanç ve hezimet olarak tarihe geçti. Değerli yurttaşlarım, bugünü anlamak ve yarını tasarlamak, tarihi doğru okumakla mümkündür. on sekiz Mart bu ülke için kaygı ve saygı duyan, ulusunun ve insanlığının yarınları için umut besleyen herkes için en önemli derslerden biridir. Okumak, okutmak, öğrenmek, öğretmek zorundayız. Bunu yalnızca hamasetle, gerçeklikle ilgisi olmayan hurafelerle, hele hele gerçekleri çarpıtarak başaramayız. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi doğru anlamak ve yorumlamak için yurtta barış, dünyada barış sözünü şiar ve duruş olarak kabul etmek durumundayız. Emperyalizmin en önemli silahlarından biri olan halkları, ulusları, ülkeleri birbirine düşman etme politikasına hayır demek zorundayız. Kurtuluş Savaşımızın ön sözü, kurtuluş ve kuruluş mücadelemizin işaret fişeği, çağdaş, demokrat, laik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyetimizin yolculuk başlangıcı olan Çanakkale Destanı, yalnızca bizim için değil, yeryüzünün ezilen halkları ve mazlum ulusları için esin, güç ve cesaret kaynağıdır. Bir daha asla demenin yolu, her biri pırlanta olan dedelerimizin ve ninelerimizin din, dil, ırk, köken farklılıklarını çöpe atarak bir ulus olma bilinciyle nasıl omuz omuza mücadele ettiklerini bilmekten ve özümsemekten geçer.
Bizler on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu, otuz Ağustos'u, dokuz Eylül'ü, yirmi dokuz Ekim'i nihayet sonsuza dek yaşatmaya and içtiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni yaratan, asla değişmeyecek, değiştirilmeyecek çağdaş, modern, laik, akılcı ve aydınlanmacı kırmızı çizgilerimizi çizen insanların çocuklarıyız. Bizler çılgın Türklerin, olağanüstü kuşakların ve elbette Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri, yurttaşları, yoldaşları ve mirasçılarıyız. Her onur gününde olduğu gibi on sekiz Mart'larda da bize düşen bu büyük mirası sahip çıktığımızı, en küçük leke sürdürmeyeceğimizi, olağanüstü birikimimizi evrensel insan değerleriyle buluşturacağımızı ve ülkemizi insanlık bahçesinin en güzel çiçeklerinden biri olarak gelecek kuşaklara bırakacağımızı haykırmak ve söz vermektir. İşte o zaman on sekiz Mart'ları yaratanların ruhu sevinç ve güven duyacak, kalplerimizdeki sonsuzluk uykuları huzur içinde sürecektir. Her birini minnetle, rahmetle ve sonsuz bağlılıkla anıyor, büyük hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Rahat uyuyun büyük kahramanlar. Sizin İzmir'iniz, Karşıyaka'nız, yüreklerinde, bilinçlerinde, yaşama ve dünyaya bakışlarında büyük mirasınızın sorumluluğu olan çocuklarınız var. Biz buradayız. Saygılarımla.
Törenin ardından Cemil Tugay, Karşıyakalılarla ve gazilerle bir araya gelerek hatıra fotoğrafı çektirdi. C H P'nin Karşıyaka Belediye Başkan Adayı Yıldız İşçimenler Ünsal da C H P Karşıyaka İlçe Başkanı Levent Güçlü ve partililerle beraber fotoğraf çektirdi. Kadifekale Şehitliğini ziyaret etti. Başkan Tugay, resmi törenin ardından Konak'taki Kadifekale Şehitliğini ziyaret etti. C H P Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu ile şehit yakınlarıyla bir araya gelen Tugay, şehit mezarlarına karanfil bıraktı ve şehitler için dua etti.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.